Merhaba arkadaşlar. Bugün size en kısa biçimde, yani tabii ki de siz bunları biliyorsunuzdur. Birçoğunu biliyorsunuzdur. Türkiye'yi istatistiklere bakarak özetlersek nasıl olur? Bunu anlatacağız. Ben tabii videodan önce uzun bir hazırlıkla bunları yazdım. Şimdi size tabii ki de okuyacağım. Türkiye istatistikleri. Şimdi ekonomiyle başlayalım. Türkiye'nin ekonomisi, yani Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası 2022 yılında 905,5 milyar dolarlık gayri safi yurt içi hasıla var Türkiye'de. Ekonomik görünümü veri setine göre 2021 yılında 817,5 milyar dolar gayri safi yurt içi hasılasıyla 19. büyük ekonomi olduk Türkiye olarak. Türkiye'nin nüfusu 2021 sayımına göre 84,78 milyon. Yüz ölçümü 783.562 kilometre kare. Kilometre kare. Konumu Orta Doğu. Yani Orta Doğu'yla Avrasya da diyebiliriz. Anadolu diyebiliriz. Dünya sıralaması 11. Dünyada 11. sıradayız. Dünya askeri sıralamada yine 11'iz. Asker sayımızlarına baktığımız zaman aktif personel, yani şu anda herhangi bir şekilde savaşmaya hazır olan asker sayısı 355.000. Tank sayısı 3045. Zırhlı araç sayısı 11.630. Türk Deniz Kuvvetleri araç sayısı, Türk Deniz Kuvvetleri araç sayısı, yani deniz araçları sayısı 149. Toplam araç sayısı 1056. Gayri safi yurt içi hasıla 857 milyar Amerikan doları. Gayri safi yurt içi hasıla sıralaması 19. sıradayız. Türkiye'ye en çok benzeyen ülke Azerbaycan. Türkiye'yi seven ülkeler Malezya, Singapur, Tunus, Japonya, Cezayir, Bosna Hersek, Afganistan, Güney Kore, Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Özbekistan, Pakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan. Türkiye'yi sevmeyen ülkeler, daha doğrusu bizim sevmediğimiz ülkeler, diğerleri de aynı şekilde. Lübnan, Irak, İran, Avusturya, İtalya, Almanya, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Hollanda, Yüzmenistan ve İtmenistan. Burada yani ben böyle bahsediyorum. Gerçek hayatta da ben çoğunlukla böyle kullanırım. Yüzmenistan derken batıdaki Yunanistan, İtmenistan'da doğudaki, işte biliyorsunuz değil mi o ülke. Ermeniler. Ermenistan. Bak öyle mi yazsaydım ya?
Türkiye'nin komşu ülkeleri Bulgaristan, Yunanistan, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, İran, Irak ve Suriye. En uzun sınır komşumuz Suriye. En kısa sınır komşumuz Azerbaycan. 12 kilometrelik bir sınır. Bayrağımız biliyorsunuz, bayrağımız böyle. Şehir sayısı 81. Hükümet biçimi parlamenter sistemli cumhuriyet. İçinde bulunduğu birlikler Türksoy, Türk Ülkeler, Türk Cumhuriyetler Birliği Teşkilatı, İslam Birliği Teşkilatı, Avrupa Çiftçi Konseyi, Kuzey Atlantik Anlaşması Örgütü, diğer adıyla NATO, kısaltması NATO. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.